Instagram anne ve babaları çok yakından ilgilendiren genç hesapları adını verdiği yeniliğini tanıttı. Buna göre on altı yaşından küçük herkes otomatik olarak genç hesabına taşınacak ve bu kısıtlamaları kaldırmak ya da azaltmak isterlerse gençler anne babalarıyla iletişime geçecekler. Peki sistem nasıl çalışıyor? Bu özellik nasıl olacak? Hemen anlatıyorum. Meta genç hesaplarında tabii ki iletişim ve içerik kısıtlamasını hedefliyor. Tabii ki kısıtlamalar dışında gençlerin ilgi alanlarını keşfetmeleri ve sıkılmamaları için yeni yollar da ekleyecek. Gençlerin içerik bulmasının yeni yollarından biri ilgilendikleri konuları seçmek, seçilen öğelerin keşfet kısmında görüntülenmesini ve önerilerinde daha sık görünmesini sağlamak olacak. Meta tarafından gösterilen bazı etiketler arasında hayvanlar, evcil hayvanlar, yiyecek içecekler, futbol, yemek pişirme, spor, teknoloji ve daha fazlası yer alacak. Peki gençlerin karşılaşacağı yeni kısıtlamalarsa neler olacak? Öncelikle tabii ki özel hesapları olacaklar. Sonrasında mesaj kısıtlamaları karşılarına çıkıyor. Hassas içerik kısıtlamaları yine olmazsa olmazlardan ve sınırlı etkileşimler. Bunun dışında en önemlisi de zaman sınırı hatırlatıcıları olacak. Instagram onlara sürekli zaman konusunda hatırlatmalar yapacak. Bu kontrollerle ebeveynler çocuklarının yabancılarla konuşmamasını, sonsuz içeriklere maruz kalmamasını ve Instagram'da sonsuz bir şekilde kaydırarak ama uykuyu da ihmal etmeyerek zamanlarını boşa harcamamasını sağlayabilecek. Peki bu özelliği siz nasıl buldunuz? İşe yarar mı?